Bir, iki, üç, dört. Hadi anne. Beş. Birazcık daha havaya. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ay. Ay. Kız Rukiye abla.
Ay.
Tut tut. Benim de zaten. Ay. Ocakta yemeğim vardı da ben ona gideyim. Hoş geldin Fehmi abi.
Ya ben şimdi sana onu soracaktım. Senin ocaktaki yemek ne alemde diye şimdi soracaktım. Sen cevabını verdin.
Doğru diyorsun. Hadi annem Dilekçim biz gidelim.
Hadi, Hadi görüşürüz.
Hadi canım hadi.
Rukiye. Siz ne yapıyorsunuz?
Aerobik yapıyoruz Fehmi'ciğim.
Evet. Ne
Aerobik, aerobik.
O ne ya?
Ya babacığım zinde kalmak için hareketler yapılıyor. Spor yani. Öyle bir şey yapıyoruz aa.
Ya eskiden icat çıkartıyordunuz, şimdi abuk subuk icatlar çıkartıyorsunuz ya. Ne sporu ya? Evin ortasında spor yapılır mı ya?
Tamam Fehmi'ciğim, tamam toparlıyorum hemen tamam.
Ya toparlayın abi ya. Siz sıkıntıdan ne yapacağınızı şaşırdınız ya. Çok acayip oldunuz ya. Çok acayip. Ya. Hepsi toplandı ya. Bu daha da acayip. Bir tane deli olur, iki olur, dördü birden toplanır. Öyle bir şey.
Her şey karış, her şey karış. Emekli olduğundan beri ha. Tepemde vır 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 vır.
Haklısın anne ya, çok haklısın.
Tamam, tamam.